Aradan 14 yıl geçti, haber yok. Acılı aile onun yıl yıl büyüdüğü halini sadece polisin çizdiği robot resimlerden görebiliyor.
Zombie Apocalypse.
Hoş geldin, ben Gökhan. Bugün seninle beraber KP kutusu açacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim, neden böyle bir eleştiri videosuyla başladığımı. KP kutusu ve birçok kutuda daha oranlar gitten gide düşüyor. Bunun sebebi de daha fazla kutu satıyoruz deyip hemen hemen aynı oranlarda, hatta daha da az içerik, eşya, nesne vermesi kutuların. Yani şöyle söylemiş olayım, KP kutusu şu anda 1 artı 55 sanıyorum, 50 ya da 55 olması lazım. Misal veriyorum, 3 milyon KP veriyorken 1 artı 30'dayken ve 1 artı 25'teyken bundan daha fazla KP veriyordu. Yani amaç tamamen göz boyamak. Yani nispeten iyi kuponlar atabiliyor mesela. Videonun başında da görüyorsunuz 1 milyon KP attı. Ben de o falan yaptım. Hani yani düzeltler vesaire sandım. Ki ben bu videonun üzerine de bayağı bir kutu açtım, KP kutusu. Yani ortalama değerler bu şekilde. Bundan fazlasını atmaktan milyonluk da atmadı. Yani bu oran düşüşlerin yanında aynı zamanda da bu hediye kutusundaki eşyaları dönüştür yaptığımızda verilen KP'ler azaldı. Yani birkaç hafta önce bir silah 2000 dönüştürdüğünüzde 2500 KP alıyorken şu an 250 KP alıyorsunuz. Yani KP konusunda oyun biraz cimrileşmeye başladı. Yani oyuna sürekli yüksek miktarda nakitler çeken, para aktaran kişiler için sorun yok. Ama bizim gibiler için bayağı bir sıkıntı. Ama benim birkaç taktiğim var. Bunları sana hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar bu tavsiyelerden en verimlisi K paketinde satanlar. Yani K paketi dükkanına girdiğiniz 8000 nakite 20 milyon KP verebiliyor. Bu dönem dönem oluyor. Her zaman aktif olan bir şey değil. Bunu takip edip yakalamanız gerekiyor. Yani 8 milyon nakite 20 milyon KP çok iyi. Bunu kutulardan elde etmek yani çok sürprizli bir durum. Yani böyle birkaç tane 1 milyon olacaktı 8, yani zor ya açıkçası, ben öyle söyleyeyim size. Şimdi K paketini yakalayamadık diyelim. Veya yakaladık, daha fazla KP istiyoruz. Veyahut da herhangi bir ikinci bir yöntem. Harca kazan etkinlikleri. Biliyorsunuz aylık olarak bunlar düzenli olarak yapılıyor, harca kazan etkinlikleri. Bir ay içerisinde, ama bunlar genelde çok yüksek miktarda nakit çekenler için, yani atıyorum 100 bin nakit harcayan bir kişi için KP olanağı sağlanıyor. 100 bin nakitin altında az oluyor. Bir de mesela özel günlerde veya hafta içinden çıkış zamanlarında, yani hafta sonuna doğru harca kazan etkinlikleri düzenlenebiliyor. 3 günlük vesaire. Bu harca kazan etkinlikleri de genelde yani az miktarda 5000 nakitle böyle 8000 nakit arasında bir harcama yaptığınızda KP kuponları elde edebiliyorsunuz ama bu garanti banko değil, onu söylemiş olayım. Yani denk getirirsiniz sadece. Üçüncü ve son tavsiyem, yani şu an bu kutuyu açıyoruz ama bu kutu tamamıyla çöp bir kutu değil. Yani en azından kupon kutusuna göre öyle. Bu kutudan 1 artı 50 üzerindeyken almanızı tavsiye ederim. Şöyle tavsiye ederim. Ben doğrudan KP kutusu almıyorum. Benim çok KP ihtiyacım yok.
KP ile ne alıyorum ben? Kask alıyorum. Güçlendirilmiş kurşun alıyorum. Onun dışında bir ihtiyacım yok yani. Şarjör değiştirme slotlarını tamamladım ben, 20 milyon hepsini aldım. Bir tanesi 30 milyon hatta, onu da aldım. Bu saatten sonra tek ihtiyacım onlar. Onları ufak ufak temin ediyorum. Beni şey yapıyor. Ben hepsini mega kutudan elde ediyorum. Daha birçok video, birçok içerik var zaten. Yani takipte kalın, hangi kutudan ne çıkar, ne için alırız, bunların hepsini öğreneceğiz. Yani toparlamış olayım. 1 artı 50 üzerindeyken ilk iki taktikte eğer imkanımız yoksa, yani K paketinde yok, avcı kazana da gelmiyor. Ne yapacağız? 1 artı 50'deyken alacağız bu kutuyu. Neden 1 artı 50'deyken alacağız? Hafta içerisinde bayağı düşük oluyor oranları. Genelde cuma, cumartesi, pazar günleri 1 artı 50 ve üzeri oluyor. Hafta sonu alın ya da cuma günü alın. Az önce bir şey söyledim, kupon kutusu almayın diye. Bunun sebebini benim kupon kutusu videomda da göreceksiniz. Bundan hemen sonra muhtemelen onu yayınlarım. Sadece içeriği zenginleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Benim bir videoyu çekmem yani ortalama 10 dakikamız almıyor. Ama bunu size iyi izah etmek, böyle kaynaklarla zenginleştirmek biraz vaktimi alıyor. Kupon kutusunun paylaşımları göreceksiniz. Kupon kutusu tamamen para tuzağıdır arkadaşlar. Yani ciddi bir verimliliği herhangi bir şey yok. GP mi elde etmek istiyorsun? Yani diyelim hadi KP yok. GP alacağım abi ben diyorsan. GP mi lazım abi? Kral kutusu al. Emin ol yani kuponun daha karlı çıkarsın. Aslında şöyle oldu. İki tavsiye verdim. Bir tane uzak durmanız gereken şey söyledim. Yani umarım faydalı olmuştur size. Fazla bir seçeneğimiz yok. Oyun biraz KP konusunda kısıtlamalar getiriyor. Onun farkındayım ben. Hatta birçok kutuda da altında da bahsetmiştim bunu. Bunda altında bahsettiğimde webcam yoktu. Yazılı olarak bahsetmiştim. Arkadaşlar altın kutusunu aldığınızda yani yazan değeri dahi vermiyor. Şu an hatırlamıyorum ama yani atıyorum 3 milyon ile 6 milyon arasında yazıyor ya. Yani 3 milyon dahi vermiyordu. Yani minimum yazdığı seviyeyi de vermiyordu. Kutularda bayağı bir zayıflatılma var. Hatta bunun şöyle spoiler olur mu ya, onu söylesem mi? Ya söyleyeyim abi ya. Nitro ve Aura kutusunu böyle karmaşık bir şekilde paylaşacağım. Böyle 100 veya 100'ün üzerinde kutu olacak Nitro ve Aura. Yani pahalı kutulardan bir seri hazırlayacağım. Bu bir hafta içerisinde geçti. Yani eski değil. Yani eski kutuları, eskiden açmış olduğum kutuları toplayıp vermeyeceğim. Arkadaşlar benim en iyi OG karakteri kutum Nitro kutusuydu. Fakat ciddi bir verim düşüşü var. Ben 1 artı 5 iken alıyordum. Yani en son aldığım 1 artı 5'ti. Gene de OG karakteri alabiliyordum. Abi şu an 1 artı 10 ama alamıyorum. Yani 1 artı 9 yani 10 tane oluyor ama alamıyorum. Neyse bunu o videoda bahsedeceğim. O videoya gelirsen görürsün, izlersin. Şimdi bu konumuz değildi. Yani umarım içerik faydalı olmuştur. Umarım sen bir şeyler öğrenmişsindir. İşine yaramıştır. Yani desteğe ihtiyacım var. Kanala abone olsan memnun olurum. Fikir ve görüşlerini de yorumlarda belirtebilirsin. Yani kanala abone olmasan dahi bana yorumlarda fikir, görüş, tavsiyelerini belirt. Lütfen rica ediyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Hoş geldin. Bu kanalda birçok içerik, birçok oynatma listesi var. Komik montajla eğleneceğiz.
Haklayın. Mavi takım tam ilk kafadan.
Ulan bu ok zehirli işte bunu.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Tam kafa.
Göklerde kartal gibiydi, kanatlarından vuruldu.
Kutuları açarken bilgileneceğiz. Şık hareketler nasıl yapılır hepsini öğreneceğiz.
Mesela neresi olsun abi? Şu köşede bir adam olsun bak, tuttum. Attım. Bam. Değil mi? Bizim yapacağımız hakka da bu.
Eğer bunlardan birisi senin hoşuna gidiyorsa kanala abone olarak bana destek olabilir. Çekilişler 1000 aboneden sonra olacak. Okuyorum ben ya.
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Zombie Apocalypse.
Olha a explosão, quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sarra e o bumbum no chão, chão, chão.